Tayland için yola çıktık. Yoldayız şu an. Otostop çekecektim. Ama baktım ki bulunduğum yerden Penang'dan Padang Besar'a kadar, yani sınır kapısına kadar tren gidiyor ve çok ucuz. Sadece 2-3 ringite tren gidiyor. Ben de otostop çekersem çok uzun sürecekti. Dedim ne gerek var, vereyim parayı gideyim. Öyle yapmaya karar verdim. Bu arada Lewis'ten ayrıldım. Biraz üzgünüm. Çok kötü. Şaka şaka. <laughs> İyi çocuktu, bana çok şey kattı. O yani iyi bir dost edindim yani. Teşekkür ederim ona da buradan. Büyük ihtimal anlamıyor ama yine de çok teşekkür ederim. Artık yola tek başımıza devam edeceğiz. Şöyle haritayı göstereyim. Şöyle haritayı göstereyim. Şu an şuradan çıktık. Butterworth'tan okuyamıyorum. Padang Besar'a gideceğiz. Yaklaşık 2,5-3 saat sürüyor. Şu an son duraktayım. Sınırdan geçeceğiz. Bakalım sonra da geçtikten sonra da internetim olmayacak. Hani bakamayacağım haritaya. En yakın yer sınırdan Hatyai diye bir ilçe var. İl mi ilçe mi bilmiyorum. Oraya gideceğim. Oradan da direkt Bangkok'a otobüs diyorum, tren gidiyor. Trende 250 lira falan 3. sınıf ama en kötü yani yataklı istiyorsanız 700-800 lira diyebiliyorum. En kötüsüne işte 250-300 baht falan veriyorsun. 200 liraya denk geliyor ortalama. Geçince bir otostop çekeceğim işte, bir 3-4 saat sürecek galiba. Tekrardan sınırda görüşmek üzere. Sınır kapısının olduğu istasyona geldik, indik. Yolculuğumuzda Penang'dan buraya 2,5 saat falan sürdü yaklaşık. 2 saat 41 dakika falan. Şimdi gidiyoruz sınıra. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten vizesiz ve hani genelde herkes rahatlıkla geçmiş. Bakalım. Şöyle de yolu göstereyim. Trenden indikten sonra bir saat yürüme gösteriyor. İndiğiniz yerde inmiş. Şimdi bir saat yürüyeceğim. Ta sınır kapısına kadar. Yürümeye devam ediyoruz. Şurada bir göl var. Abi timsah çıkar mı diye korkuyorum ya. Yeni korkular edindim ya. Türkiye'de kedi köpek çıkar mı? Maksimum kedi köpek çıksın yetiyordu. Burada artık gölden geçiyorum ulan acaba timsah çıkar mı diye korkmaya başladım ya. Neyse devam ediyorum. Umarım timsah çıkmaz yani. Timsah olsa herhalde gördük yani. Bir ses mes çıkarırdı yani. Kestirme bir yol buldum. Ölme garantili.
Bildiğiniz kestirme bir yol buldum. Bu şekilde. Tünelden geçiyorsun. Devam. Sınıra yürümeye devam. Şey olur yani böyle her sınırda böyle bir çakallık, kurnazlık döner. Yani burada da var öyle bir taksiciler, böyle bir şey satmaya çalışmalar, bir fiyatlar böyle hep böyle bir kurnazlık, bir şey böyle tilkilik dönüyor hep böyle. Hani bir şey olduğundan da değil. Hep böyle bir herkes de böyle bir sanki bir mal kaçırıyor gibi bir şey var yani. Abi taksisin kaç para şu yani. Hepsi böyle bir kurnaz yani. Neyin kurnazlığı bu? Sınıra geldik. Girişindeyiz. Dedi bir 10 dakika falan yürüme mesafesi. Şöyle sınır. Askerleri çekmeyelim. Abi inanabiliyor musunuz? 100 metre ilerim Tayland. Hatay, Tayland. Hatyai. Hatya'ya gideceğiz. Yani sadece 100 metre ilerim Tayland. Beklenen an geldi abi. Tayland'a giriş yaptık. Girişte birkaç soru sordular işte ne kadar kalacağım, nereye gideceğim falan diye ama hani yine şeyden sordular, hani ayıp olmasın diye sordular gibi. Hani çok bir sıkıntılık sormadılar yani. Bir ay vizesiz gezebiliyorsunuz Tayland'ı. Haberiniz olsun. Şu an Hatya'ya gideceğim. Büyük ihtimal otostop çekeceğim. Umarım duran olur. O hep videolarda izlediğim Tayland'a giriş yaptım. Ama böyle bir şey göremedim yani. Bir tane araba durdu. Dedim ki Hatya'ya gidiyorum. Dedi ki para göster. Yani param varsa gel diyor. Ben Malezya'da 50 tane otostop çektim. Böyle bir şeyle karşılaşmadım. Burada ilk çektiğim adam diyor ki para gösteriyor bana. Diyor ki para verirsen diyor hani götürürüm diyor. Galiba bu sefer yanlış yerde otostop çekiyoruz. Tayland'da otostop çekilmezmiş gibi. Bakalım. Ve arkadaşlar tavsiyem sırt çantanızı yere bırakmayın. Görsünler adamlar. Yani sizin harbi sağlam bir otostopçu, sağlam bir gezgin olduğunuzu görsünler. Bir 20 dakika falan oldu. Yani zor gibi gelmiyor adamlar. Pas geçiyor. Büyük ihtimal buraya kadarmış otostop diyeceğim de yok, pes etmek yok. İki tane genç beni aldı bu sefer. Bir 20 dakika falan bekledim. Tam Hatya'ya kadar gitmiyorlarmış.
Hi YouTube.
Ama evet, yes YouTube. Tam Hatya'ya kadar gitmiyorlarmış ama yarısına kadar gidecekler galiba. Oraya kadar onlarla gideceğim. Şöyle şey, hello.
Ben my name is Ben.
<laughs> Ele.
My name is
Dediler anlamıyorum, bakalım nereye kadar gideceğiz. Çok teşekkür ederim. Sapun kap, kapun kap.
ขอบคุณครับ
Kapun kap. Burada da bir de arkadaş. Çok teşekkür ederim. Onlar vallahi olmasa yanıyorduk. Teşekkürler. Tekrardan merhaba. Çocuklar beni bir 15-20 kilometre kala bıraktı. Döneceklermiş. Olsun. Teşekkürler. Ellerine kollarına sağlık. Beni buraya kadar attılar. O bile yeter. Şimdi böyle bir yerde bekliyorum. Bakalım ne zaman gideceğim. Biraz zor oluyor ama oluyor sonuçta yani. Eninde sonunda alınıyor. Bir 20 dakika falan bekledim yaklaşık. Bakalım tekrardan ne zaman bineceğiz. Bir tane taksi aldı. Göstereyim. Bununla gidiyoruz bakalım. Adama dedim hani bende baht yok dedim, ringgit var dedim. Dedi sorun yok gel dedi, bakalım herhalde beleş gideceğiz. Çaktırma. Şöyle de çekeyim. Yola devam ediyoruz. Vallahi ben bu Tayland'ın taksi değil, Tayland'ın otobüslerini çok sevdim abi. Baksana. Cam açık, püfür püfür. Şöyle her yer açık. Şu şekilde önünde göstereyim. Hatyai'ye geldik. İki tane dayıya sordum. Bu arada gelmeden önce 65 ringgit vardı Malezya parası. Onu çevirdim. 482 baht verdi. Kaç para bilmiyorum şu an. Kuru da bilmiyorum daha. Tayland'a bereketimle geldim. Bak, kedinin büyüklüğüne bak. Güzel bir yağmur var. Şöyle etrafı göstereyim. Burada pek turist yok. Adamlar beni görünce bir şaşırıyor. Burada yine sokak yemekleri var. Tavuk kanadı, tavuk pişiriyorlar. Hello. Allah, tahminimce pek İngilizce bilmiyorlar çoğu. Çoğunluğu cidden pek İngilizce bilmiyor, anlamıyor da. Yani aynıyız. Burada rahatım. İngilizce bilenle bilmeyen aynı burada. Yemeğimiz geldi. Göstereyim şöyle. Ay, fried chicken geldi tam. Şu bir de kola. Burada da istediğiniz sosu kullanabiliyorsunuz. Toplamda 70 baht ödedim. O da 55 liraya falan geliyor herhalde. 55-55 lira civarları bir şey büyük ihtimal. Normal.
Şimdi sim kart almak için geldik. YouTube.
YouTube.
Yani şimdi sim kart almak için geldik. Abla bir tane yardımcı oluyor. Sorry. Happy Net diye bir şey. 49 baht. 50 bahtta da 10 GB internet alıyorum. Hadi bak. Tren istasyonuna geldim şimdi. Bu gece burada kalmak istemiyorum. Birkaç kişi paylaşmış. Valla 250 baht falan diyorlardı. Kaç para bilmiyorum, bakalım. Büyük ihtimal o civarlar olması lazım. 200, 250-300 baht falan. Okey yani. Çünkü 20 saat falan soracağım. Bugün bütün yerlerde olmuş. Boş yer yok. Yarın varmış. Ben de yarın aldım. 250 baht verdim. Bugün yatılı olan bile yokmuş yani. Yatılı olan zaten 600-700 baht. Hani vermezdim büyük ihtimal. Bugünlük burada kalmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Yani yer fullmüş yani. Eğer otobüste gitsem ya da başka bir seçeneğim de yok. En ucuz da o. Bir günlük hostel tuttum. Yaklaşık 320 baht falan verdim. Güzel bir hostel. 250 lira falan geliyor da. Çok bir şey değil artık. Yapacak bir şey yok. Hostele geçerken böyle bir sokak yemekleri şeyine geldim. Onları göstereyim. Beef, chicken,
No beef, barbecue pork.
pork.
Yes.
How much one roll?
How much? 140, 40 baht.
40 baht.
Yes.
Okay. Thank you so much.
Thank you, thank you. Where you come from?
Turkey.
Turkey.
Do you know Turkey?
Okay. Thank you. Welcome to Hat Yai.
Did you see Turkish people here?
Yes.
Okay. <laughs> Thank you so much.
Okay.
Bir tanesi o 40 liraymış. Yani bilmiyorum, daha hesaplamadım, 30 lira. Burada da değişik şeyler var ya. Burgerler 100 baht, 50-60 baht, yani 80-70 lira. Burada. Allah, döner. How much price kebab?
Chicken 60.
Ha, okay, I see. Okay, thank you. Tavuk 60 baht. Et de 80 bahtmış. Burada da tat bizim pişmaniye. Heh. Portakal suyu. Yani güzel şeyler var. Kötü şey de çok var ama daha böcek göremedik. Burada böcek yemiyorlar büyük ihtimal. Allah, pilav. Vallahi çok kötü gözükmüyor yani, yine yenilebilir. Ama bu kötü işte. Ahtapot kurutması.
Hello. What's his name? Tokyo Crispy Butter?
Yeah.
Okay. 10 tane. Okay. Tadı harbiden bayağı güzel. Ama bir çikolata eksik. O olsa tam. Bal. Ya hepsi aynı anda geliyor, süt. Tam öyle. Vallahi şu an bir böcek kokusu aldım. Mısır. Domuz 15 lira falan. 15 baht. Burada da güzel bir sushici var. Sushi? No.
นี่ค่ะ 10 บาท 10 บาท buy 10 free one.
Vallahi güzel sushiler var. 110. One.
1 10 บาท
No, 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 no. Only. Vallahi güzel gözüküyor ama. Burada da domuz salamlar var. Bak şu güzel işte. Hello. Beef? This. How much price beef? How much? One. One. No, no, no. No, thanks. No. No. <laughs> I am full. Thank you so much. Just take the video. Thank you. Thank you. Hello. Oh, this. What is this? Okay, <laughs> thanks.
Thank you, thank you.
Burada da bak güzel gözüküyor. Hı.
Burada da ahtapotlar falan var. Hello. Abi böcek yeme challenge gelecek de ne zaman gelecek bilmiyorum. Yani tam o böcek yeme şeyim gelmedi. İnsanın bir böcek yiyesi geliyor ama. Hello. Burada da patates var. How much price potato? This.
With cheese 45 baht.
35. 35 bahtmış. Thank you. Only video I am full. Thank you. Burada da yumurta karıyorlar. Burada da kamış suyu. Kolay gelsin. Şeker kamışı o deminki. Yine beef. Tanesi 10 bahtmış. Yani 7-8 lira. Aynı şekilde burada. Hello. Bu da tatlı. Bana nedense bir Tayland pahalı gibi geldi ama ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. İçecekler 30 baht. Hop. Hello. Can try one? Oh, sorry.
Cracker, rice cracker.
Rice? Cold.
40 3 ถุง 100ค่ะ
Burada yine meyve suları.
Suma suma. Dim sum, dim sum.
Sawadee.
Salted egg yolk.
Egg. Allah bunu.
Pork.
Pork. Oh. I'm Muslim.
Oh, okay.
<laughs> Thank you. Pork bir şeymiş. Ya bak bu güzel gözüküyor. Squid cake, fish cake. What is this?
Fish.
Fish.
Yeah.
Chicken. This is chicken.
Not chicken.
Squid. What?
Cheap something.
Ha, cheese.
Yeah.
I want one this.
One box.
One, <laughs> one, one.
You want taste?
Because I am full. Only I want to have try.
Okay. I know.
Do you understand?
Yeah.
No, one. Yeah.
I give you
Okay.
what?
No, thanks. Only. <laughs> Yeah.
Want some?
Thank you. Okay?
Okay.
Ha, okay, tamam. Can I take the video me?
Okay.
Bir şey aldık vallahi burada, ne olduğunu da anlamadım. Bakalım deyince toplu bir şey.
Yeah.
Cheese, what and
Yeah. Sheep and fish can mix.
fish mix.
Yeah.
Değişik bir tadı var. Beğenmedim. Yalan yok.
ขายยังไง มี 60 กับ100ค่ะ Thank
Vallahi güzel değil. Thank you so much. Hepinize günaydın arkadaşlar. Dün gece otelde kaldım. Hostel pardon. Ne oteli? Dün gece hostelde kaldım. Bir 320 baht verdim geceliğine. İsmini alta ekliyorum şuraya. Şuraya ekliyorum. 250 liraya falan geliyor yaklaşık. Güzel de hostel yani, güzel kokuyor. Her şey var. Sıcak su, soğuk su, banyosu, duşu güzeldi yani. Hani kalmak isteyenler varsa en uygunu da burayı buldum yani. Başka daha uyguna bulamadım. Tayland cidden Malezya'dan pahalı. Onu hissettim girer girmez. Bugün 2.30'da trenim var. Trenle Bangkok'a geçeceğiz. Yani çok uzun sürüyor yol. Yani zengin olanlar, parası olanlar tren kullanmayabilir ama gezgin adamlar, backpackerlar, yani sırt çantalı gezginler için ideal bir yolculuk. Otostop denemedim çünkü 22-23 saat otostopla gideceğim. Zaten en az 2 günüm yolda geçecek. Üstüne bir de hostel masrafı bilmem ne, bir yerde kalmak zorunda kalacağım. Yine cebimden en kötü 400-500 baht çıkacak. Tekrardan merhaba. Tren istasyonuna geldik. Tren geliyor. Bir 5-10 dakika sonra bineceğiz. Etraf şu şekilde. Dediğim gibi 200 kaç 260 baht, 250 baht verdim. O da 250 lira, pardon. 200 Türk lirası yapıyor TL olarak. Uygun, 20 saat götürecek. 17-18 saat yol sürecek. Umarım sağ salim varırız. Bir sıkıntı olmaz. Hop. Hadi bakalım.
Tren geliyor. Bineceğiz. Vagon numaram 6. Birkaç kişiye sordum. Burada beklemem gerektiğini söylediler. Tren de şöyle. Hop. Gel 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 gel. Bak, en sevdiğim özelliği camları açabiliyorum. Vallahi bir karışıklık var. Son. Koltuk numarası 68 ama 68 nerede? Allah geldik. Koltuk numarası burası. Hepinize iyi geceler arkadaşlar. Trene bindiğimde yayın açmamışım. Saat gece 1. Yaklaşık 8 saat yolum kaldı. Abi yolculukta, tamam mı? İki tip insan vardır. Birincisi asla uyuyamaz. İstediği kadar yorgun olsun asla uyuyamaz. İkincisi de o kişi benim. İkincisi de şu. Yani böyle umurunda olmaz yani. Evinden rahat olur yani. Sanki ikincisi de bu tip arkadaşlar. Bunlar umurunda olmaz sürekli yani. Evinden rahat uyur burada. Hani sanki bir yolculuk olsa da uyusam diye bakarlar yani. Helal olsun yani. Ben de böyle olmak istedim, olamadım. Ben hep diğer türlüydüm yani, asla uyuyamam. İstediğim kadar yorgun olurum. Neyse, yola çıkmaya devam edelim. Hepinize tekrardan merhaba. Ses nerede? Hepinize tekrardan merhaba. Çekim yapamadım, şarjım çok azdı. Bangkok'a girdik. Şimdi gidiyoruz. Hop. Nereden gidiliyor, nereye gidiliyor hiç bilmiyorum. Hosteli tuttum. Hostele 4 günlük yaklaşık 800 baht verdim. Yaklaşık değil, direkt 800 baht verdim.
Şöyle çıkışa doğru gidiyoruz. Yolculuk biraz yorucu geçti. 17-18 saat trende. Valla fakir olmayanlar hariç kimseye önermiyorum. Yani fakirseniz okey ama değilseniz almayın. Boş boşuna rezillik. Doğru düzgün ne oturabiliyorsunuz, ne şey yapıyorsunuz. Rezillik yani. Gençler, anime kızlar gerçekmiş. Her yerde değişik tipler var. Böyle burada da animeciler oturmuş. Burada da animeciler var. Her yerde bir animeci var. Ne var burada ya? Her yerde bir anime kızlar var. Adam dedi kapı ona yürüyün dedi. Hadi bakalım gidiyoruz. Her yerde bir anime kızlar var.